Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı destekler ışığında bu yıl Teknofest'e katılan Kılavuz Teknoloji Merkezi takımları havada, karada ve suda birincilik kazanarak adlarını Teknofest tarihine altın harflerle yazdırdı. Teknofest iki bin yirmi dörtte on bir teknoloji takımı Türkiye birinciliği getirirken dokuz takım da farklı kategorilerde dereceye girmeyi başardı. Teknofest yarışmasında başarı elde eden teknoloji takımları için Maide Restorant'ta ödül töreni düzenlendi. Törene Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Gebze Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hasari Çelebi, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akman Şen ve teknoloji takımlarının üyeleri katıldı. Teknofest iki bin yirmi dörtte birçok kategoride dereceye girmeyi başararak göğsümüzü kabartan takımlara ödülleri takdim edildi. Teknofest'te büyük bir başarıya imza atan teknoloji takımlarını gönülden tebrik ediyorum diyerek konuşmasına başlayan Başkan Büyükakın, gençlerimizin geliştirdikleri projelere sağladığımız desteğin böylesine parlak sonuçlar vermesinden gurur duyuyoruz. Şehrimizin ve ülkemizin adını başarıyla duyuran bu gençlerimizin gelecekte de nice başarılara imza atacaklarına inancımız tam ifadelerini kullandı.
Bugün bir başarınız varsa bu başarının birinci faktörü çalışmanızdır. Başka hiçbir şey değildir. Ama ne kadar çalışırsanız çalışın, şartlar elverişli değilse, mesela laboratuvarlar yoksa, test imkanları yoksa, değerli arkadaşlarımız çok güzel ifade ettiler. O ortamlar yoksa o da olmuyor. Dolayısıyla bir ülkede başarı faktörlerinden bir tanesi gayret eden, çalışan insanları bulmak, ona imkanlar sunmak ve buna engel olacak her şeyin önündeki engelleri kaldırmaktır. Çünkü size kıymet veriyoruz. Türkiye'nin geleceğinin, Kocaeli'nin geleceğinin sizler gibi gençlere bağlı olduğunu biliyoruz.